Üslü sayı sorusu arkadaşlar. Bazıları bir bölü on altı eşitmiş, bazıları bir bölü sekize, bazıları da on altıya. İşte mesela bir bölü on altı eşit olanları sarıya, bir bölü sekiz eşit olanları maviye, on altı eşit olanları yeşile boyayacakmış. Hangisi gibi bir görüntü oluşur diyor. Bakalım. Hepsinin değerini bulmamız lazım. ikinin dördü arkadaşlar on altıdır. Eksi dört olduğu için ne olacak? bir bölü on altı. sekizin eksi biri bir bölü sekiz. bir bölü iki üzeri üç, yani zaten bu bir bölü sekiz. ikinin dördü on altı. ikileri çarparsak eksi dört yapar. ikinin eksi dördü ne yapar arkadaşlar? bir bölü on altı. bir bölü on altı hazır zaten burada. Şu eksi birleri çarparsak artı bir yapar. on altı üzeri bir tam on altı yapar. Bu yirmi üç herhalde yanlış yazmışlar. Dursun arkadaşlar. Çünkü e, bir bölü on altı, bir bölü sekiz, bir bölü on altının gelme şansı yok. İçeri ya da dışarıya başka bir şey yazacaklardı. Bilmiyorum, demiyorum artık. Neyse. dördün karesi ne yapar arkadaşlar? on altı. Eksi iki olduğu için bir bölü on altı. dördün karesi on altı. Eksi ikileri çarpar, e, eksi iki artı iki çarparsak eksi dört. ikinin eksi dördü ne yapar? bir bölü on altı. Eksi ikileri çarparsak artı dört yapar. E, ikinin dördü ne yapar? Normal düz on altı yapar. Evet, şimdi arkadaşlar boyamaya başlayalım. E, eşit neydi? bir bölü on altı eşit olanları sarıya boyayalım diyor arkadaşlar. Ben de morla boyuyorum ben. Şuraların sarı olduğunu farz edelim. Bakın sol taraf komple ne olacak bir kere? Sarı olacak. Yani B ve C seçeneği elendi. Ya A ya D. Devam edelim. Şurada arkadaşlar bir tane var. Bakın onun haricinde başka var mı? Yok. Şu ortada bir tane olması lazım. Şuralarda olmaması lazım. Bu da elendi. Yine de kontrol etmeye devam ediyorum. Şurada bakın bir bölü on altı var bir tane. Onu da sağlıyor. Başka da yok. Evet, başka olmaması lazım ama şurada ne olmuş bakın. Fazladan bir tane sarı gelmiş. Bu soruda yani bayağı bir e, hata var. Ama en yakın bu, bu çıkacak. Bakın e, bir bölü sekizler maviye. bir bölü sekiz olan yerler arkadaşlar. Şurası bir bölü sekiz. Burası bir bölü sekiz. Bak tepedeki tane var mı? Var. Bir tane de şuradaymış. Demek ki şu yirmi üç olan yerde herhalde bir bölü sekiz olacak. Çünkü cevap anahtarı zaten D diyor bu soruda. İşte on altı olan yerler ma neymiş? Yeşile bakın şöyle bir çaprazlama on altı var şurada. üç tane bakın burada da yeşiller ne yapılmış? Sıralanmış. Yani e, tam olarak sağlayan bir seçenek yok. Ama en çok sağlayan seçenek nedir diyoruz? Denizli. Cevap anahtarı burada da e, cevap anahtarından ziyade arkadaşlar e, sayılarda bir sıkıntı var. yirmi üç yani on altı var, sekiz var, e, bir bölü on altı var. Sen buraya yirmi üç yazmışsın. Oraya başka bir şey yazacaklarmış büyük ihtimalle. Şuradaki ikisi de eksi iki olursa burası artı e, olur. Bir tanesi artı iki olacaktı ki bir bölü on altı gelsin. Yani e, biraz sıkıntı var bu soruda. Evet, cevap anahtarında D diyor ama e, çözümü bu şekilde arkadaşlar. Zor bir soru değil. Sayıların değerlerini bulacağız. E, ona uygun tabloyu arayacağız ama maalesef ona uygun tablo yok. Ama ona e, en yakın tablo nerede var? Denizli'de.